Evet. Bugün Türkiye Kayak Federasyonu'nun Ilgaz'daki tesislerindeyiz. Teleferiğe bindik. Şu anda zirveye doğru gidiyoruz. Bayağı bir yükseldik ama tam bir Ilgaz havası var. Sisli, puslu, kar yağıyor. Ama muhteşem de bir manzara var. Kayak yapanlar yanında pistte. Anam kaç metre aşağısı. Teleferiğin güncel fiyatı gidiş geliş yirmi lira. Ee, burada malzeme de kiralayan yerler de var. Kayak, snowboard, kızak, e, hepsini kiralayabiliyorlar. Kayağın kirası seksen lira günlük. E, snowboard'un doksan liraydı. Kızak ise saat otuz lira. Şuradan aşağıya da bir teleferik varmış. O nereye gidiyorsa artık. Ha, bunlar e, usta kayakçıların kullandığı pist. Evet, bayağı sisli puslu bir hava var. Demek ki dağda kayak yapmaya gidenler böyle kaybolabiliyor. Kaybolunabilecek bir hava var yani açıkçası.
İçine de bir şey giymedin mi?
Oho, rampaya sardık. Burada dikleşti bayağı.
Ne kadar ki çıkışımız var. Çok güzel.
Şurası zirve zannediyorum. Evet, geldik. Geldik ama bayağı dikildi burası yani.
Oo. Lan ne kadar kar. Fotoları çekmeli. İnecek mi orada?
Tabii tabii tabii.
Neden?
İnelim biraz bakınalım sağa sola. Kaldır şunu.